Hey, bu yeni bir tane.
Wow, bu harika bir şey. Buna isim vereceğim. İzbandut kertenkele. Bu iyi olmadı. İguana canavarı. Bu zayıf kaldı. Kükreyen şey. Ha? Oh, belki de süper mega oğlan.
İnsanazor.
Bana uyar. Sağ ol ufaklık. <laughs> Olamaz. Hay aksi. Olamaz. Ah, ah. Buna alışmam zaman alacak. Hayır. <laughs> Tamam, kuyruk kalabilir. Kuyruğum sadece içinden geçiyor.
O da neydi?
Kuyruğundan yayılan bir ses dalgası mıydı?
Çabuk olun, atlayın hadi. Bu sis canavarı senin yaptıklarından daha korkunç.
Onları ben yapmadım.
Hey, şu senin mağaran değil mi?
Tutunun arkadaşlar, hızımı arttırıyorum.
Bas gaza İnsanazor.
Oh.
O gitti mi?
Söylemesi zor ama ebediyen saklanamayız.
O şeyi yenmemiz lazım.
Vücudu olmayan bir şeyi nasıl yenersin ki?
Belki İnsanazor sisi oyalarken biz de sıvışıp helikopteri alabiliriz.
Anladık, onu seviyorsun.
Saat kapandığı zaman numaranız suya düşer.
Eğer öyle olursa İskoçya'daki efsanevi hayaletlerden biri oluruz.
Seni sesimle bir ısırayım.
Al sana ses. Ve ısırık da geliyor.
Olamaz, o iyi mi?
Canavar!
Ha, ben mi?
O şey Hex'e saldırdı.
Hakkından gelelim.
Hey, o taşlarla birinin canını yakabilirsiniz.
Yalancı. Asıl bunlarla birinin canını yakabiliriz.
Ah, Gwen mi?
Al bakalım. Hey, beni yere indir.
Tennyson takımının konuşma yapma zamanı. Hadi gidelim buradan.
Aa, ne diye çok araba var?
Merhaba Simon.
Ben ne havalı yaratık. Artık benim kadar büyüksün.
Ha, şey, evet, şey, çantan hala sende demek ha. Şey, şimdiye kadar biri senden almıştır diyordum aslında. Seni hangi rüzgar attı peki?
Duran şu arabaları yolda dalıyordum.
Belki onu senin için ben tutabilirim.
Diğerlerinde de yardım eder misin?
Ee, sen ciddi misin? Oo, tamam, oo, tamam. Belki de bu pek iyi bir fikir değildir Simon. Dikkat et. Oh, bunu yeniden düşünsek.
Ve şimdi sıra bende. Ta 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 ta. Tatam.
Sakinleştirirsen hepsini halledebiliriz.
Tamam yeter artık. İkinizin de dağımdan hemen gitmesini istiyorum. Ama bana o lime lime ederim bakışını yapma. Bunu milyon kez gördüm ben. Hadi bakalım gidin.
Lily, lütfen konuşmayı bırak artık.